Geçen haftanın iki halka arzından birisi olan Pasifik Holding halka arzı resmi sonuçları açıklandı. Pasifik Holding Anonim Şirketi halka arz sonuçları Pasifik Holding Anonim Şirketi'nin paylarının halka arzına ilişkin talep toplama işlemleri sabit fiyatla talep toplama yöntemiyle 12-13-14 Kasım 2025 tarihlerinde gerçekleşti. Halka arzda birim fiyat 1 TL 50 kuruş olarak açıklanmış olup halka arz edilen 4 milyar TL nominal değerli payların satışı gerçekleştirildi. Buna göre halka arz büyüklüğü 6 milyar TL oldu. Yurt içi bireysel yatırımcıya hesap başına 2464 lot ortalama yani 3696 TL dağıtım yapıldı. Yüksek başvurulu yatırımcılara yani 100 bin lot ve üzeri başvuru yapan yatırımcılara ise 7490 lot dağıtım yapıldı. Pasifik Holding Anonim Şirketi paylarının 12, 13, 14 Kasım 2025 tarihlerinde gerçekleştirilen halka arzında satışa sunulan payların %5'inden fazlasını alan yatırımcı bulunmamaktadır. Açıklamalarında bulunuldu.